Selamlar gönül dostları. Burada dağ başı olduğu için internet pek çekmiyor. Paket yayına geçtik. Buyurun muhtarım. Tekrardan bir başlayalım.
Şimdi buradaki sıkıntımız Çifteağıl'daki suyun kesilmesi, vatandaşların talebi üzerine biz burada bir çalışma yapmak istedik. Geldik gördük ki burada norm, normal hidromekler veya J C B o kepçeler burada iş yapamaz. Niye? Kırıcıya ihtiyaç var. Gördüğün gibi bu kayaları kırarak altı ile yedi metre arasında biz suya indik. Daha önce suların çok olduğundan yüzeysel akıyordu sular.
Evet.
Ama artık kuraklıklar bazı sebeplerden dolayı sular derinlere düşmeye başladı. Ve biz o derinliğe inerek bu suyu aldık.
Değil mi? Evet. Maşallah.
Aldık. Aşağıdaki e, göstereceğimiz yerde şu anda mevcut boruda su akıyor. Daha e, bu suyu Çifteağıl'a götürüyor.
İnşallah.
Bir tane su da ora gidelim.
Suyun başına doğru gidelim mi? İstersen.
Aşağıdaki ikinci bir suyu hiç e, su şüphesi olmayan bir yere eşerek buradan da buradan daha fazla bir su çıkardık.
Yani şimdiye kadar hiç e,
Ha, oraya kimse kürek vurmamış yani.
kürek kazma vurmamış.
Bir belli he, belli belirtilere göre bir arkadaşların mühendisleri var.
Ta ki ezelden beri.
Bunlar baktılar, burada su var dediler. Ha, burada su sorunu yok.
Evet.
Bu suyu da biz her ne kadar bu yanını yönlendirsek de e, kaymakamlığa bildirdik, özel idareye bildirdik.
Evet.
Devlet yardımı alarak bu iki yüz elli üç yüz milyonu buluyor. Köye götürmeyi düşünüyor. Sular mebla su, yani çok tatlı su içtik, gördük e, ki köyümüzdeki sudan daha kıymetli.
Gerçekten öyle, evet.
Ama biz bu suyu buradan ileriye doğru götürüp hazırlıyoruz.
İnşallah.
He. Şimdi e, bu birinci burada belli e, zaman zaman bir parmak suyun alındığı yer. Bu su belliydi yani. Bu Çifteağıl'a giden bir suydu.
Evet, ha.
Ama şuradaki su, he, batal olmuştu yani.
Fakat e, gideceğimiz yerdeki su,
He, batal olmuştu. Yani ak, akma olayı bitmişti.
evet.
Çalışma istiyordu. Zorunlu oldu yani.
Anlıyorum.
He.
Ve de gerçekten e, kayaları kırmak gerekiyor.
He, yani işte orada yer belirli. E, burada e, tabii ki bir maliyet, bu, bu maliyeti kolay kolay herkes göze almıyor.
Değil mi?
Yani normal bir kepçe çağırıp da saati altı yüz yedi yüz liraya çalış denilecek kepçe olmadığı için tırın buraya kadar bunu getirmesi, buradan bunun gitmesi, e, sade buraya getirip kamyonun koyup geri götürmesi on T L.
Suyun e, gideceğimiz yer buradan mı gidiyoruz?
Buradan gidiyoruz. Bak şimdi şuranın e, hiç şimdiye kadar burada çalışılmamış, su var denilmiş veya denilmemiş, hiçbir çalışma görülmemiş yerde karşı yerimiz.
Tamam. Tamam.
Orayı bir görelim. Gel oraya çıkalım.
Tabii çıkalım.
Ne?
Buradaki yere ilk defa
Şimdiye kadar hiç kazma değmemiş, kürek değmemiş diyorsun.
hiç bu, burada he, bura yani belli e, zeminler, heyelanların görülmesi üzerine bura tahmini mühendis arkadaşlar burada çok suyun olduğunu söyledi.
Evet. Evet.
Ha, daha da suyumuz var. Eğer talep olduğu an burada e, istenilmeden istediğimizin üstünde su var. Çünkü bu daha hep su.
Evet.
Ama köye götürmek bir maliyet istiyor. Maliyet farklı. Burada ancak devletin gücünü, aynı zamanda da imkanlı olan hayır sahiplerini davet ederiz.
Değil mi? Tabii ki. Aynen öyle.
Aynı zamanda biz suları göreceğiz şimdi, bakacaksınız. Biz şu ana kadar hiç kimseyle suyu bulmadan kimseye bir şey demedik. Eğer bu hayra, bu hayra katkısı olmak isteyen, bu hayra nail olmak isteyen insanlar olursa gelirler. Buradaki e, çalışan şirket bellidir. Hesaplar çıkarılır. Bu arkadaşların olur. Biz belli bir anlaşma çerçevesi içerisinde su bulunursa gideceği yere kadar biz maliyet, bir sözleşme, bir para anlaşması yaptık.
Aynen.
Ha kimse gelmediği an tabii ki bu suyu ben de kendi geçmişlerimin hayrına kendim üstlendim, götüreceğim. Ama öncelik ben akıtacağım, ben yapacağım, ben bu işi istiyorum diyen e, köy halkına açık. Öncelik onların. Onlar olmadığı yerde biz bunu burada bırakmıyoruz.
Allah razı olsun.
Zaten götürüyor.
Ee, yani vatandaş bu işi yüklenirse sen daha başka bir iş yükleneceksin.
Ya üstlenirse tabii. Ben başka yerden yaparım.
<laughs> Anlıyorum.
Cebime güvenir bir yer daha yaparım.
Anlıyorum.
Ha bir de şunu söyleyeyim. Şimdi zaman zaman şunlar konuşuluyor. Diyor ki dört malcı, dört davarcı. Yani koltuğuna girmiş işte dağlarda su. Ya şimdi dağlarda insanın içmeye, insan içecek su yoktu. Yani bir, ikincisi de sen gelmişsin bana diyorsun ki ben bir çeşme akıtacağım. Ya işte köyümüzde suyumuz yok. Buraya dediğim zaman yok arkadaş, ben köy değil. Ben dağda hayvanların içeceği adımı yazabileceğim babamın, ebemin, dedemin her vesaire neyse geçmişlerim için ben bir su akıtacağım diyor.
Öyle ya.
Ben bu insana zorla diyemem ki gel sen bu köye parayı ver. Sonra biz kimseden, hayır biz kimseden para almıyoruz.
Filanca yere iş yap.
İki tane, üç tane bu işi yapan insanlar var.
Öyle ya.
Çağırıyor. Sen kaça yapan? Kaç metre? İşte e, hesap çıkarıyor.
Evet.
Vatandaşın hangisi hoşuna gelirse bakıyor, parkı olan, aracı olan daha e, imkanlı insanlara bunu biz de yardımcı oluyor.
Aynen. Aynen.
Arada bir vasıta oluyor.
Evet.
Bizim burada çabalarımız oluyor. E, zaman zaman da eksiklerini yapabildiğimiz yardımları yapıyor. E, sonra burada bir şey oluyor yani, bir güzellik oluyor. Bu güzellikte benim şahsıma ne malım var ne benim ne hayır benim ne malım var ne davarım var.
Kesinlikle. Dediğin gibi cebine para girmiyor, şey, eline para değmiyor. İşte o kadar.
Ama Böyle denmesi de hoş değil. Bu köyde oturan insanlar hayvancılığıyla geçinen insanlar. Her birinin kapısında olmayanın iki tane, üç tane ineği, on beş tane hayvanı var.
Bir de bir de şu var muhtarım, ben mesela Lüleburgaz'da kaldım, İstanbul'da kaldım, Ankara'da kaldım. İnan ki hayvanların, o kedilerin, köpeklerin tüyleri yalap yalap. Her bir köşeye yem koyuyorlar, yiyecek koyuyorlar.
Ya hacım bak. Şimdi burada olay ne biliyor musun? Bu kadar arazi ırmağa kadar bizim. Herkes istiyor ki e, çobanlarına kimse hayvanlarını alıp da bu dağa bir baraka kurup da burada durmayı düşünmüyor. Buradaki bu kadar yaylımı değerlendirmiyor. Herkes alalım çayıra gidelim, çayırdan eve gelelim.
Evet. Aa, evet.
Yani bu burada bu kadar yaylım, bak şuna bak, hayvanda doyar at.
Yani hayvanlar olan da buraya gelmek istemiyor.
Bu işi yapıyorsan, evet bu işi yapıyorsan gel hayvanını da otlat burada kal.
Değil mi ya?
Ben yapsam bunu yaparım.
Ha, bu imkanı sağlıyorum ve bu
Yani yaz, he, bunun önü yaz, yani getir hayvanını at şu bir köşeye. Yani evet.
ben bu imkanı sağlıyorum diyorsun.
Ya hayvancılık yapan kısır malları atsınlar, toplasınlar bir araya.
Hayvancılık yapandan da bunu isteyeceğim diyorsun. Tabii. Evet.
Çepni falan yapıyor bunu. Evde sağım olmayan malları en azından bir çoban tutup atsınlar dağa. Bu mallar inan ki kışa kadar bu hayvanlar hiçbir şey istemez.
Güzel fikir, güzel e, düşünceler yani.
E yapmıyorlar. E hepsini dolduruyorlar ahıra, hayvanlar havasızlıktan ölüyor.
Evet. E, şimdi burada o e, imkanlar kısıtlıymış şimdiye kadar. İnşallah.
Su da bizim dağımızda, dağlarda hayvancılık yapan için hiçbir sıkıntı yok. İnsan içeceği su da hazır mevcut, hayvan içeceği su da mevcut.
E, şimdiye kadar belki de vardı.
Ya şimdiye kadar yoktu, sulaklar yok, sular batmış.
E, e, su yoktu ama şimdi bundan sonra yok diyorsun sıkıntı.
Ha yoktu, belki o gün imkanlar, belki arkadaşları da kötülemiyorum.
Evet.
Onlar da bu şeyi, çabayı sarf etmiştir.
Yok canım.
Yani ben inanıyorum ki onlar da imanlı insanlar. Yani onlar da ister bu işi.
Yok, kimseye için bir şey demiyoruz. E, imkan, zaman her şeyi değiştiriyor.
Ama yani her zaman o insanlara da bir bana edilen teklifler edilmemiştir belki. O adamlar niye? Onlar da ister.
Aynen.
Bugün sen buraya gelirken o insanlar da buraya gelir bunu yapardı.
Kesinlikle.
Teklif gelmemiş. Şimdi bana teklif gelmeyince ancak ben şunu değerlendirebilirim.
Şimdi tabii.
Bu ben, benim babamın anamın hayrına derim ama o bir suya gittiğim zaman tabii ki benim de gücüm bir yere kadar.
Aynen öyle.
Yani benim bir tane yapma şansım var.
Şimdi hepimiz bu köy için ayrı ayrı yerlerden gideriz ama bir noktada birleşiriz.
Ya öyle tabii. Şimdi şu bak bu fırsatı kaçırıyorlar.
Aynen.
İncebel'den, eski Çubuk'tan, Çepni'nin oradan buradan Saraç'a kadar bu arazi bizim. Yoz mallarını, erkek mallarını, e, artı e, sağalmayan hayvanlarını bir çoban tutup buraya atsınlar. Bu mal güzün bıçağa gelir. Şu dağdaki yeşilliğe, ota bak ya.
Evet. İnsanımızın kültürü de değişiyor, görüşü de değişiyor.
He. Ya sonra o hayvanın niye sıkıntısını çekesin sen?
Değil mi ya?
Niye her gün bağla, çöz, pisliğini at, bilmem şunu bunu, gerek yok.
Evet, evet, evet.
At dağa kalsın burada hayvan.
Evet. Evet.
Güz geldi mi al ahırına bağla.
Aynen.
Bunu yapmıyorlar. Yani biz dört biz çoban tutuyor, dört malı bir araya getiremiyor. Herkes ayrı ayrı götürüyor.
İnşallah. İnşallah bundan sonra
Yani he, gidelim ileride suları görelim.
İnşallah.
Hani biz vatandaş Talep ediyor bana, ben dağda su akıtacağım dese ki ben köye bir su akıtmak istiyorum diyene de açığız biz.
Öyle ya.
Yakın bir günde inşallah orayı da göstereceğiz. Sen geldin dedin ki ben şuraya şunu yapacağım. Parasını üstlendin, şirketine görüştün. Oradan bir kırklık su kattık.
Evet.
Bu yandan sana bir, bir parmak su e, misir alanı yapacağımız çirkin depoya su getirdik.
Allah razı olsun.
İnşallah onun da güzelliklerini görecek.
İnşallah.
Son aşamaya geldik. Ya bu talebinen olur. Sen gelirsen ben bunu yaptım.
Kesinlikle.
Gelmezsen benim öyle bir gücüm yok.
Değil mi ya? Aynen öyle.
Her bir, her bir yere bir su akıtacak, her bir yere bunu yapacak benim gücüm yok.
Mümkün değil yani. E, <laughs> gücün yetmez.
Ama ha devlet de ben yaptırım programlarını aldırmışım.
Evet.
Derelerin ıslahı şu anda çalışma başladı.
İnşallah.
Dereler yapılıyor. O, e, Karagöl o çirkin görünümden inşallah kurtaracak.
İnşallah.
Artı e, foset çukurumuz. altıncı ayda kulübünün altına köyden uzaklaştırıyorum. Kanalizasyonu aşağı götürüyorum. E artı e, bu hükümet diyor ki paramız yok. Barajın yaptırma, yapılması için ben açık söylüyorum yaptırım programını aldırdım. Ama bu siyasi güç istiyor. Artı e, ekonomiye bakıyor. Her vardığımızda devlet paramız yok. Durum ortada diyor. Hükümet ortada.
Evet, aynen öyle.
E, hayat şartları değişti. Pahalılık var. Şudur budur vesaire bizi atlatıyorlar.
Yani e, şu, şu ortamda da gerçekten devletimizden e, insan iş isterken e, biraz desturlu gidiyor. Çünkü devlette de evet, evet var.
Ya yok yani şimdi diyor ki devlet bende bir sıkıntı var diyor. Yani biz orayı hükümeti eleştirmiyor.
E, bunu da yani dünyada sıkıntı var.
Devlette bir sıkıntı var mı? Var. Evet, barajın biri de Yumanlı Barajı. İkinci ihalesi oldu. Göletimiz diyelim.
Evet, inşallah.
Baraj abes kaçar. E, göletimiz var. Bu çalışmalarda şimdi yer istediler. Geldiler benden. Ne yazık Karagöl'de şimdi e, çalışan derelerin ıslahı için ev şantiye getirmek. yirmi yedi yirmi sekiz tane biz ihale aldık. Seneye gelirik dediler. Ben dedim ki evimi vereceğim size. Her türlü yardım edeceğim.
Allah razı olsun.
Arkadaş gelin ne lazımsa size yardımcıyız dedik. Bir şekilde adamı ikna ederek getirdik buraya.
Allah razı olsun.
Adam diyor ki ben burayı en sona yaparım. Bura uzun iş. üç ay çalışacağım diyor.
Hatta
Ha köyümüzün şeyi de az bir iş değil. on milyon liraya. Yani e, on milyon liraya ihalesi oldu. Yani iş de ufak iş değil.
kendisi e, Karagöllü köy hizmetlerinde e, genel müdürlük yapmış mühendis bir arkadaş bana dedi ki bu o, krizde dedi Allah vere de dedi bu iş gerçekleşti dedi daha önce.
Şimdi arkadaşlar buraya benim çok güzel yaklaşımdan dolayı geldi. Daha sözleşmelerini de imzalamadılar. Arkadaşlar da duysun bunu. Yani bizim ısrarımız üzerine hemen evi boşalttık, ev verdik. Araç, gereç, her türlü yardımı, adam bulduk, şoför bulduk, kamyon buldum.
Evet.
Harfiyatları çekmeye Sekide diye gittik. Oradan taş, buraların taşları olmuyor. Oradan taş bulduk.
Evet.
Yani bir yirmi gün koşturduk biz bu işe. Öncelik aldık.
Allah razı olsun.
Yıldızeli'de, Yıldızeli'nin Yavu'da, ondan sonra İmranlı'da adam ihalelerini gösterdi. Çok almış.
Oo, evet.
Adam en son buraya gelirim. Bura büyük iş. Onlar ufak iş yapar yapar geçerim dedi. Ama biz ısrar ettik. Adam iyi karşıladı.
Bravo.
Biz bunu çektik buraya.
Allah razı olsun.
Belki bu sene yaptırmazsak yok devlette ödenek yok diyecekler. Gelecek sene yapılmayacak da.
Değil mi ya? Aynen öyle.
Yani bu bir, tabii ki biz elimizden gelen çabaları, gayreti gösteriyor.
Evet. Yani e, bunu söyleyen e, mühendis arkadaş genel müdürlük yapmış. E, Boş bir arkadaş değildi dedi ya, Allah verir de bu krizde.
Heh, yani yok.
Evet.
Sabahına diyor ki senin orada çalışma olacak. İkincisi gün diyor ki muhtar ödenek yok.
Yok deyip çıkıyor.
Para olmayınca kimse oraya gitmez.
Evet. Gerçekten yok yani.
He, yani bu da bu, bu gerçek.
Yani bu kriz dünyada var. Bir tek Türkiye'de değil.
Ya şimdi burada e, şunu söyleyeyim.
Evet.
Yani ben şuna dikkat ediyorum. Ben iyi olurum, kötü olurum, iyi düşünürüm, kötü düşünürüm ama ben buraya gelene kadar, ha ben şunu da söyleyeyim. Ben bunlara hiç bakmasam, hiç de yapmasam bana bir adam diyemez ki ya sen, sen niye bunu, önceden de böyleydi şimdi de. Sen niye bunu yapmıyorsun?
Öyle.
Ben arkadaş belediye miyim ben? Benim gelirim mi var?
Öyle.
Köyün aylık bir lira geliri mi var?
Aynen doğru söylüyorsun.
He, böyle bir şey mi var? Kimse ben, bana bu zoru kullanmaz ama ben Allah katında zordayım. Niye? Yapacağım diye geldim. Ben bu inancına gidiyorum.
Değil mi ya?
Herkes ne konuşursa konuşsun.
Allah
Ben doğru yolda olduğumu bildiğim müddetçe e, arkadaşların farklı konuşması.
Allah işinde kolaylık versin.
Ha şeye de değineyim. Dernekle tekrar görüştük. Dediler ki şöyle yapalım. Tamam dedim. Yine de böyle dek dediler. Yine tamam dedik. Eğer biz bir şeyler söylemişsek yine ardındayız.
İşte o kadar.
Yanlışımız varsa, yanlışımız varsa biz hemen kendimizi düzeltirik.
Değil mi ya? Evet.
Yanlışımız olduğu anda özür dilemesini de bilirik. Ama yani şimdi buradan Karagöl yani çok büyük bir yer değil. Ufak bir yer.
Evet.
Yapılacak işleri de çok büyük, milyonları andıracak bir iş değil. Yapılacak işler ufak tefek. Yani insanların yapabileceği yardımlarla ufak tefek yapılacak işler. Bunun üzerinden çok oraya buraya gitmenin bir anlamı yok. Biz hep aynı köylüyüz.
Kısacası birlik, e, beraberlik içinde olmamızda fayda var.
Ya işte onu diyorum, biz aynı köylüyü kırmanın, bunu farklı yerlere çekmenin bir anlamı yok.
Evet. Cenazemize e, yine biz birbirimize koşacağız. Bayramlarda, düğünlerde.
Ya biz istesek de istemesek de önemli günlerde bir araya geliyor.
Evet. Mecburuz.
Ha geliyorsak birimizin sıkıntısı hepimizin sıkıntısı.
İşte o kadar. Aynen öyle.
Yani bu sen ben yarışı değil. Burada iş yarışı olsun. Herkes bir şey yapsın. Buraya her bir katkısı olan insanlardan Allah razı olsun. Bir ufak katkısı senin bir de buraya kadar gelip de ben seni niye getirdim buraya?
Amin. Sağ olun.
Ola ki ya bu adam kafasına göre eşmiş deşmiş, bu hayır sahibi kendine göre bir şey yapmış demesinler. Öncelik vatandaşın.
Anlıyorum.
Onların olmadığı yerde herkese saygı duyuyorum. Biz bu işi aldık kendimiz indiriyor, yapacağız.
Suyun başına gidelim mi?
Gideceğiz, suyun başına gidelim. Yeter ki biz emek zayi olmasın, su olsun.